Bugün süt kutusu içindeki süt kutusu içindeki süt kutusu oyunun ikinci bölümünü oynuyoruz. İlk bölümde hatırlarsanız kaybetmiştik. Kız bize ne yaptı bilmiyorum ama kaybetmiştik. Burası da kaldığımız yer. Sözlerimi prova ederek markete doğru gidiyorum. O kadar uzun zamandır dışarı çıkmıyorum ki marketine gir. Tamam. Buralarda hep aynı şeyleri söylüyor sanırım. Burayı hemen geçiyorum. Şöyle hızlıca geçelim. Ben muhtemelen buraları keseceğim şimdi. Ya da hızlanırım, bilmiyorum. Evet. Şimdi en son kaldığımız yere yaklaştık diye kaydı tekrardan başlattım veya hızlanmayı durdurdum. Ne yaptığımı hiç bilmiyorum şu an. Edit yapmadığım için. En son bize bir kamyon şey yapmıştı sanırım. Hatırlamıyorum. Geçtim oraları zaten. Bu dünya acımasız ve tehlikeli bir yer. Senin sözünü ettiğin dünyadan değilim. Tamam. Anlıyorum. Yola devam. Düşününce marketten eve uzanan bir yolun ilginç bir özelliği var. En acayip durumlarda bana ayak uyduruyor. Bir yere acelem varken tüm yaya lambaları yeşil yanıyor. Ağlayacak gibi olduğumda bir bulut beliriyor ve gökyüzünden düşen yağmur damlaları gözyaşlarımızı gizliyor. Tam şu an bulutların yavaşça üstümde toplandığını hissedebiliyorum. Hüzünlüyüm. Tüm bunların gerçek olduğuna emin misin? Gerçek değil de ne? 3 nokta koyacağım. Çünkü diğer seçeneği işaretlediğimizde kız bize billenmişti. Bak ne diyeceğim. Ne? Bir görsel roman karakteri olduğumda şu an bunu okuyan kişiyle konuşmak istiyorum. Oldu canım. Şimdi kıza karşı gelirsem yine oyunu kaybedebiliriz. O yüzden nasıl istersen diyeceğim. Zaten ben de merak ediyorum bize ne konuşacak acaba diye. Kafamı ellerimin arasına alıp sıkıştırıyor, konuyu değiştiriyorum. Gözüme küçük bir bank ilişiyor. Klişeleşmiş görsel roman monologları için biçilmiş kaftan. Yaklaşıyorum. Hatırı sayılır ağırlıktaki süt kutumu yakınıma koyup kafamı gökyüzüne kaldırıyorum. Evet, şimdi kız bizle konuşacak. Bakalım ne diyecek. Dinle. Dinliyorum. Biraz utanıyorum. <laughs> Utanma kız, biz bizeyiz. Gitgide delirdiğimin farkındayım. İlaçlar da her seferinde daha az etki ediyor. Bu yüzden umarım ki en nihayetinde her şey acısız olacak. Olacak yavrum. Bugünler de geçecek. Demek istediğimi anlıyor musun?
Evet. İngilizce mi yazsam? Evet. Sana karşı dürüst olacağım ve senden de aynısını bekliyorum. Lütfen. Demek istediğimi anlıyor musun? Evet. Bağırmana gerek yoktu. Evet. Lütfen büyük harf kullanarak yaz. Anlatım akışını bozuyorsun. Ben ne yapayım? Gerçekten mi? Peki örnek alınası bir karaktere benzemiyorum, değil mi? Dürüst olmam gerekirse şu zamana dek pek fazla görsel roman okumadım. Bazen bundan pişmanlık duyuyorum. Çünkü artık harfleri ve kelimeleri ayırt etmek çok daha fazla çaba gerektiriyor. Senin için de sorun değilse tanılarımı paylaşmak istemem. Hiç sıkıntı değil yavrum. Sen bari benim olduğum gibi gör ve bil istiyorum. Tamam. Zaten muhtemelen şizofren olduğunu kendisi de biliyor. Ama birisinin kendisini kendisi olduğu için sevmesini istiyor. Bu yüzden bunun için de bizi görüyor. Seni ben uydurmuş olsam da bunu bana çok görme, olur mu? Elbette olur bebeğim. Olur. Bana fazla soru sorma. Tüm bunlar ne aptalca. En başından beri beni takip ettin. Sanrısal düşüncelerimi okudun. Aptalca sözlerime şahit oldun. Belki de sana kaçık ve tuhaf görünüyorumdur. <laughs> Aslında evet, kaçık ve tuhaf görünüyor bana. Ama ağzımı açmayacağım. Dünyaya benim gözümden bakmak nasıl bir hismiş? Bir <clears throat> olaydan beri her yeri, her şeyi kan kırmızısı görüyorum. Sakın beni merak etme. Ben alıştım artık. Hatta diğer renklerin nasıl göründüğünü bile unuttum. Ha, yani biz bu ekranı kızın gözüyle baktığımızdan dolayı böyle kırmızı pembemsi görüyoruz. Tamam. Her şey daha çok oturdu şimdi. Aklıma takılmıştı zaten. Ama hangi olay çok merak ettim bak. Boş verelim. Marketteki canavarlar beni hiç korkutmadılar. Çünkü canımı yakmayacaklarını biliyordum. Bazen asıl onların korkuttuğunu düşünüyorum. Düşünebiliyor musun? Bu arada bana ne olduğunu sormak istiyorsan eğer lütfen sorma. Az önce sorduğum için özür dilerim. Hayır. Yapsam mı? Ben bunu oyun sonunda denerim. Evet. Söz. Bebeğim. Ciddiyim. Elbette sormadan edemezdim. Neticede kendi kendime konuşuyorum. Er ya da geç bu konunun bahsi geçecekti. Yani bana ne olduğunu gerçekten merak mı ediyorsun?
Çok uzun sürmez. Ne görüyorsun? Ne görüyorum? Sanırım yerde bir ceset. Dur. Yerde bir ceset. Neden yazamıyorum? O halde ceset yazayım. Ceset. Emin misin? Bir şekilde bu gördüğüm benim babam. Cesette haklı mıyım? En azından babamın bazı uzuvları. Cesette haklıymışım. Çok geçimsiz bir ailemiz var. Ama tüm sorunlara rağmen hiç tatmin etmezdim. Üzgünüm, sesimi yükseltmemeliydim. Her neyse, babam pencereden atladı ve öldü. İntihar mı etti? Bu aklımda kalan son anı. Sonrasında büyük bir boşluk var. Ay üzüldüm. Garip, çok garip. Bugün hayatımda ilk kez marketten kazasız belasız bir şey satın alabildim. Elbette ilaçların yardımı dokundu. Yine de bence asıl senin dokunuşların sayesinde bu mümkün oldu. Gün boyu kendi kendime okurun önünde rezil olma ve aman tanrım o ne düşünecek deyip durdum. Bugün sırf markete gidebilmek için neden bir görsel roman karakteri olduğumu bilmiyorum bile. Ama belli ki işe yaradı. O yüzden teşekkür ederim. Bu arada aramızdaki iletişimin sınırlarını kaldırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. İşte çok güzel oldu. Ne güzel oldu anlamadım. Bir şey mi yaptı bu? Yine de son zamanlarda pek bir hüzünlüyüm. Hayatımın ne hale geldiğini gitgide daha fazla düşünüyorum. Babamdan beri. Biliyorsun işte o zamandan beri. Günler farklı, saçmalık aynı. O kadar çok ilaç denedim ki artık aralarındaki farkı hissetmiyorum bile. Demek ki bünyesi ilaçlara alışmış. Beni ayaklarımın üzerinde tuttukları sürece bundan memnunum. Bak sana ne diyeceğim. Bugün özel bir gün. Çünkü yanımda sen varsın. Ya çok teşekkür ederim. Ve az önce yazdığın şeyi okuyamadım. Biraz önce yaptığın şey çok kabacaydı. Kapa çeneni, hiç de kabaca değildi. Olamaz. Seni zorlamıyorum. Sadece ufak bir tavsiye. Evine dön. Hayır. Evine dönmeyeceksin. Kabaca da değildi. Anladım. Pekala sevgili okur. Gidelim mi? Gidelim. Evimin olduğu katta durup korkuluğa tutunup sarkıyorum. Bunu adet haline getirip her gün tekrarlayarak yükseklik korkumu yendim. Birkaç dakika önce ilaç bünyemdeki etkisini tamamen yitirdi ve geriye huzur verici sükunetin tadını çıkarmak kaldı. İlaçların etkisindeyken kafamın içinde korkunç ve nahoş ezgiler yankılanıyor. Bunlar dış dünya sesiyle karıştığında zihnimde tüyler ürpertici bir uyumsuzluğa sebep oluyor. Geri dönüp evime geçiyorum.
Bu ne? Korktum. Süt aldın mı? Aldım. Nesin bilmiyorum ama aldım süt. Aa, annesiymiş. Neden bebeğe benziyordu? Merhaba anne. Abi annesi çok korkunç. Süt aldın mı? Ne sütmüş ya, aldı kız işte. Evet anne. Yeni ilacın faydalı oldu mu? Evet anne. Yatağına geç. Tamam anne. Ya annesi bebeğe benzemiyor mu? Şu korkunç oyuncak bebeklerden. Aa, süt alındı. <laughs> Ha, oyun bitti mi? Oyun bitti sanırım. Bir saniye. Evet, oyun bitti. Ben şu denemek istediğimi deneyeceğim. Hemen o kısma gelip gelene kadar videoyu durduracağım veya hızlandıracağım. Bilmiyorum ne yapacağımı. O zamana gelince görüşürüz. Ben yanlış şeye bastım. Yanlış seçeneğe bastım. Baştan başlayacağım. Yaşasın. Dia gibi hayal kırıklığı olmazsın. Öyle olsun. Öyle olsun. Seni şizofren.
Evet. Bu kısma geri geldik. Hayır. Hayır. Bok. Ye. Hayır. Elbette bunu demeyeceğim. Ciddiyim. Elbette sormadan edemezdim. Buraya kadarki işkenceyi boşuna çekmişim, aynı şeyleri diyormuş. Ay, keşke çekmeseydim. Neyse. Buraya kadardı. Sonuçta bitti. Ne yapabilirim? Hemen şuraya kaydedelim. Tamam. O halde videoyu burada bitireyim. Biraz kısa oldu ama uzun da olmuş olabilir. Dakikayı bilmiyorum. Hiç tutmadım. Neyse, videoyu burada bitireyim ben. Aynı zamanda bu seri de bitti. Yani birinci oyunun serisi bitti. İkinci oyunu da var bende. İkinci oyunu ne zaman çekerim bilmiyorum. Maalesef. Ama herhalde hafta sonu çekerim. Ama ne zaman atarım bilmiyorum. Neyse. Buraya kadardı. Bence kız şizofreni teki.